<laughs> Canlarım selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda Kuzenki biliyorsunuz Gürkan. Kendisi çok güzel bir maç oynamış. O maçı canlı yayında beni izliyormuşsunuz gibi bir video yapmak istedik. Birlikte yorumlayacağız. Ama ben videoyu daha önce izlemedim. Bilerek izlemedim ki doğal tepkiler verebileyim diye. Çok güzel bir video olacağına inanıyorum. Birazdan maçı izleyeceğim. Birlikte izleyelim. Bakalım neler yaşanmış, neler yaşanacak. Ayrıca yayınları Kick'te açıyorum. Muhtemelen haberiniz yok. Hatta sen bu videoyu izlerken 12 saat yayın challenge'ımız var. Tam 12'de başlayıp gece 12'ye kadar sürecek. Gün içinde seni de bekliyorum. Bu arada söylemeyi unuttum. INOVAPIN'in sponsoruyla 5000 liralık nakit çekilişimiz var. Linki aşağı bırakıyorum. Hepinize bol şans. Let's go.
Let's go. Tipe bak.
Aus Hölle kam, das kann auch droppen.
Allah Allah oğlum bu ne dayı?
Dayı ne oluyor disco?
Nereye geldik amına koyayım? Meyhaneye mi gittin dayı, ne yaptın? Buyur. Dayı. Bak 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 bak. Çantalara bak.
Başlangıcında düştü.
Yakala.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananın 10 numara oynadım.
Anasını siktimin çocuğu geldi arkamdan beni vurdu.
Cesur yürek.
Dur bakayım.
Allah Allah.
Spike yerleştirildi.
Dayı low demişlerdi ona.
Dayı bakıyoruz.
Değil.
Aha. Dayı ölmüyor lan.
Ölmüyor lan.
Dayı Baki var ya, çok güzel silah ya.
Ya hiç sorma, güzel de.
Bak.
Dayı,
Dayı kimse yok.
Diese Sheriff ist scheiße ya. Bro, nice try, but I don't know.
Dayı orada ne diyorsun? Bu şerifle vurulmuyor ya mı diyorsun?
Dayı bu şerif çok kötü ya.
Dayı bir dakika şurayı bir daha izle ekran.
Diese Sheriff ist scheiße ya. Bro, nice try, but I don't know what Viper doing. I ask for ghost, you don't drop me ya.
Orospu çocuğu ya.
Dayı bu ne?
Ya.
Aha. Allah. Oy kardeşim ya. Kardeşim biz bu adamı boşuna seyirci oynatıyoruz ya. Dayı bundan sonra seyirci ben alayım. <laughs> Baksana.
Wo ist seine Waffe?
Dayı bundan sonra seyirci ben alayım.
Olur dayı.
Bir düşman kaldı.
Bak.
Daha adam çıkmadan çıkıyor.
Oğlum 11'e 1 diyor dayı, siz bu maçı yendiniz mi lan? Neyse dur info verme, dur info verme.
Aynen.
11'e 2 anana avradını. Çok güzel.
Dayı Sercan da. Bridge Sercan değil mi?
Evet.
Biri indi. Bomba! Bir düşman kaldı.
Sercan'a bak.
<laughs>
Eyvallah. Alacaktı. Bulldog'u da attı.
Valorant VP ve onlarca oyun inovapin.com'da.
Reklamı kes. Reklamı kes.
inovapin.com.
Güzel. Yakaladım bunu.
Dayı orada beni bumbot kurtardı.
Dayı, aynen iyi canın gitmiş lan.
Hiç sorma.
Ama sen vurmuşsundur bu canları.
Yeah, wir kommen von oben bei dir, Sercan. 100%.
Bir düşman kaldı.
İyi. Güzel.
Tamam, üzüm nane nargilemiz de yanımızda her zamanki gibi.
Oo severim.
Arkadaki reis benim sana hediye ettim değil mi?
Ulan iyi gördün ha onu.
Buyurun torunu.
Valla. Dayı O her yayında var ha.
Güzel.
Yanındaki de yengeninkinin hediyesi.
süper. Buyur süper.
No scope.
Affetmez mi
Bir düşman kaldı.
Dayı onda da var.
No scope.
Bak. O 2-3 kere daha da öyle devam ediyordu dayı.
<laughs>
Ya Salih ya.
Ay güzel olmuş, güzel olmuş. Ben çok geri gitmiyorum. Altımda boxer var. <laughs>
Noch einer Flash. Pass auf.
Dayı bak burada diyorum ki bir tane daha olabilir dedim bak.
Biraz free kick vermiş olabiliriz.
Burada birisini gördü.
Oo. Ya dayıcığım.
Çıktı.
Görüyorsunuz değil mi Gürkan'ı? Canlar bu arada Gürkan Twitch'te yayın açıyor. Kuzen 33. Samimi söylüyorum, yayınları benimkinden daha eğlenceli.
Ich hab den nicht gesehen.
<laughs> Daha eğlenceli yani, komik. Gürkan'ı da izleyin.
Ach, ananı sikeyim.
Takip edin ben yokken. Ben yokken, ben varken keyfinize göre. Yayınları çok eğlenceli geçiyor.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yine kazandım. Ultim hazır.
Dayı skora bak. Adamın yazdığına bak.
12-5. Evet gördüm. Dayı imkansız ya.
Dayı düşünsene bu adama diyorsun. Round'u al sana 1000 VP. Yani mesela 100.000 VP, 50 VP.
Oğlum bu adam round mu alacak şimdi? Olaya bak.
Also say, also say, also say.
Ha, o da orada, o da orada.
Teşekkür ederim. Çok
Fair played, bro. Chamber, go first pick. If not, go TP back. Breach, ult.
Orada. Teçhizat lazım.
Can you drop?
Anladım.
Alo, guys, you have max.
Aynen dur.
Hissetmişim ki oyundan. Dayı 11'e
Dayı ama bir şey söyleyeceğim. Sen o kadar vurmuşsun. Altın roundu sen almışsın zaten. <laughs> Yani o kadar moment var dayı oyunun içinde. Zıplamışsın, hoplamışsın, ultiyle cart curt. Ama nasıl yeniliyorsunuz siz?
İşte ben de onu anlamadım dayıcım.
Söndü.
Tam burası.
Gel abi.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Bu şey işte dayı. Hani 40 vuran, vurup kaybeden elemanın eşkali amına koyayım. <laughs> Bir dakika. Çok güzel. Vandalımızı da aldık. Zamanımız da var.
Droplarız.
Zamanımız da var. Bak.
Kendiliğinden patladı. Kapı açılırken. Kendiliğinden.
Anladım.
Hele bir bomba bekleyin dayı. Beklemesen böyle olur işte.
Helal lan Marcel.
What Sercan?
Çanta yolda. Çanta yolda. Bir düşman kaldı. Biri gitti. Ultim hazır.
Together, bridge slow HP.
Dayı
Chamber'ın sanki rank up maçı her şeyi dinliyor dayıcım.
Ben
Aynen, bir de maç heyecanlı geçiyor dayı şu an.
Evet. Almıyor nasıl? Bak şimdi.
Aha.
Yoruyu gördüm, tamam mı? Sağa geçti.
Ayakta kalan son
Solda adam.
Der war doch rechts, Bruder. Vay ananı sikeyim. Was hat der da gemacht?
Vay ananın amına bacağımı sokayım ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Aha. Dayı kaçtı.
İşte.
Hani her yere de bakalım, çekleyelim. Oo, ultiyi güzel yere attın ha.
Go B, go B, go B, go B. Go B. City coming. Bei dir, bei dir, bei dir.
Bir düşman kaldı.
On top. I got him, I got him.
Helal lan. Oğlum maça bak lan.
Dayı acayip heyecanlı bir maçtı.
Bomba.
Ananı sikeyim, boşuna damage yedik. Go side, go side, go side.
Boşuna da peşinde. Çok güzel.
Sercan onu vurma, tamam mı? Hiçbir zaman onu vurma sen. Guys, no play please together. Rotate together or stay on your sides. They playing like pussies. They coming C, they going B, they neon lurking B. Please. Ananı sikeyim. Comeback attığımız maça bak. Bunu yenilirsek buradan var ya anasını sikerim böyle oyunu.
<laughs> Harbiden lan buradan yenilmek oraya çok zor.
Bleib beide da, bleib beide da.
Ciao.
Ich hab dich doch, baby.
Oğlum maç 12-12 oldu lan.
Son 10 saniye.
Adam aşağıdan ez yazıyor, GG yazmaya başladı.
Baksana son 4 saniye dayı, son 4 sanki VCT oynuyoruz.
Evet.
Let me bait for you. One HP, let me click.
Let's go city. Go for. You can
Dayı adamlar her yere sızıyor.
Warte, lass mich.
Çanta yolda.
Ya o yavaş oyunlara ben de gelemiyorum ya. Çok güzel. Aslanım benim. Direkt açıyor uzatma diye. Helal.
Ananı sikeyim Müslüm, comeback attığımız maça bak. 11'e birden comeback attık. Guys, you want win this game? You want win this game? Just listen. Please.
Bak.
Chamber, be careful.
Dayı bir RC'lik yapmışım. Bak.
Bak bak nerede bekliyor bak. Aslanım benim.
Hani vurmasınlar.
Day 4 ve 3. Hadi bakalım. Viper'ın yeri güzel ama. Çok güzel lan.
Ultim hazır.
Go side.
Çanta yolda.
No, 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 need high.
Bir düşman.
Oğlum.
Nice.
Siktirin gidin şimdi orospu çocukları. Siktirin gidin şimdi orospu çocukları. Amına koduklarımın sizi.
Amına koduklarımın.
Adamı sikerim oğlum ben, sikerim sikerim. Geliyorum lan altıma işeceğim.
Dayı çok güzel olmuş. Vallahi çok beğendim. Çok güzel bir maç olmuş. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Gürkan'ın hesabını da aşağıya bıraktım. Takip ederseniz ben de o da çok sevinir. Kendisi de her gün yayın açıyor. Benden fazla açıyor. <laughs> Aynen. Ben Kick'te açıyorum. O Twitch'te açıyor. Twitch'teyseniz Gürkan'ı, Kick'teyseniz beni izleyebilirsiniz. Kocaman öptük. Bay bay.
Bye bye.